Son 2, 3, 4. Oy korona korona çıktım dünya turuna. Oy korona korona çıktım dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna.
Oklavayla videoya giriyoruz. Oklavayla giriyoruz.
Evet, alkış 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 alkış. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video çekeceğiz. Çok güzel bir yarışmamız var bugün.
Bir dakika, bir saniye.
Evet, dinliyoruz.
Şu maskemi çıkartayım.
Hazırlanıyor.
<laughs> Ben ilk defa YouTube kanalına katılıyorum.
Evet, Muhammed abi bu arada konuğumuz.
Evet. Şu an ben sunmak istiyorum. İlk defa.
Tamam, girişi Muhammed abiden dinliyoruz.
Çok merakım vardı.
Biz her zaman konuklarımızı öncelik tanırız zaten.
Tabii ki de.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
<laughs> Ne demek?
Maskeye ait olduğu yere takayım artık.
<laughs>
<laughs>
Takarım ben de.
Hadi utandım.
Ben de takayım da.
Ama ne malum derinin arasından virüs mürüs kaparız.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Herkese selam diyorum.
Abone de ister misin? Abone iste bir de arkadaşlardan. Abone iste.
1000 kişi abone olsun istiyorum.
Bir az
Öyle olsun demekle olur mu ya?
Pazardan 3 kilo domates alayım.
Dünyada hep mutluluk olsun istiyorum. Oluyor mu?
<laughs> Burada işler öyle yürümüyor abi ya, kusura bakma.
Bu arada bak şöyle diyebilirsin cidden. Bugün Muhammed abinin doğum günü.
Aynen arkadaşlar, bu arada Muhammed abimizin doğum günü.
Şunu diyebilirsin. Doğum günü olduğu için bugüne özel sizden video beğeni istiyorum.
Evet çok çok doğru.
Bunu ona bağlayabilirsin.
Yarın da benim doğum günüm olacak. Sonra hep bütün videolarda benim doğum günüm olacak. Bunu bahane edeceğim.
Yok, gerçekten doğum günü.
Doğum günü bu arada.
Bu arada senin kimliğini de o zaman şöyle bir kenara koyalım.
<laughs> Evet, neyse arkadaşlar, bugün çok güzel bir yarışma yapacağız. Biliyorsunuz ki pandemi sürecindeyiz. Ve bu pandemi sürecinde çok güzel tweetler, sosyal komik espriler yapmışlar. Bunları rastgele derledik. Rastgele açacağız ve okuduktan sonra, görseli gördükten sonra gülmemeye çalışacağız.
Yani ben şunu söyleyebilirim bu paylaşımlar hakkında. Hani ulan korona sen yanlış ülkeye geldin oğlum dedirtecek paylaşımlar var.
Aynen öyle. Çok güzel.
Tam olarak bu yani.
Aynen.
Bu arada Muhammed abi hoş geldin. <laughs> Kanalımıza hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Ben de hoş geldin demek istiyorum.
Yarışmaya nereden katılıyorsun abi?
Hemen Ankara Gölbaşı'ndan katılıyorum.
Ankara Gölbaşı'ndan katılıyormuş. Kendine güveniyor musun?
Evet, güveniyorum.
Ben hiç güvenmiyorum, çok güleceğim. <laughs> Evet, o zaman videoya geçiyoruz. İlk görselimizi açtım. Sen okumak ister misin? <laughs>
Karantina sonrası okula dönüyorum.
Dın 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 dın.
<laughs> Bunu anlayabiliyor musunuz? Ya bu bir küçük bir şey istiyor. Yani beyinde
Aynen, bunu herkes anlamaz. Kızlar bu ne AMK diye erkeklerin gözü yaşlı. <laughs> Evet, sıradakine geçiyoruz. Korona biter ve yüz yüze eğitim kaldığı yerden devam eder. <laughs> Bütün yaşlar toplanmış.
geldi.
Aa, şu Ahmet abi değil mi? <laughs> Bizim Ahmet değil mi bu ya? Evet, geçiyoruz sıradakine. Muğla Datça'da ilçe emniyet müdürü koronavirüs denetimi sırasında maskesiz bir vatandaşı ATM'den para çekerken görünce 1000 TL fazla çek diyerek espri yapmış.
Yani adam ceza yiyecek ya. Diyor ki 1000 lira fazladan çek diyor. Orası cezaya gelecek diye.
Arkadaşlar görüşürüz. <laughs> Evet, geçiyoruz.
Esprisine gülünmeyen adam.
Eve 18, aa, evet bu Survivor zamanı çok güzel bir espriydi.
Eve 18'den
Acayip gülmüştüm. Eve 18'den kurtulduk, sıra Covid-19'da. Cidden Evrim Survivor'a gelmiş geçmiş en itici insan da bana göre.
Ben
Aynen.
bir ara bak diyordum ki Evrim gerçekten iyi insan diyordum. İyi savaşıyor hani bir şeyler yapmaya çalışıyor diyordum.
Ama bir ara diyordu yani.
Bir ara, küçük bir ara diyorum.
<laughs> Yani o arada böyle uykudaymış o yüzden yani.
Gerçekten ne kadar itici bir tip olduğunu en sonunda gösterdi zaten.
O gece bayağı içmişti, o kafadan öyle değil. <laughs> Geçiyorum.
Oha.
<laughs> Vay yavrum vay.
<laughs> İnşallah çocuklar bu hale gelmeden okullar açılır. Deminkine benzer bir espriydi. Güzelmiş, beğendim. <laughs> Kaynana gelin
Evet.
Allah.
kahve içmeye gelin.
Standart bir Türk kaynanası.
<laughs> Aynen öyle.
Gayet oturuş pozisyonunda kendini belli ediyor zaten.
Aynen öyle.
Devam edebiliriz.
Sıradaki. Mersin'de bir kız var.
Koronavirüs.
Koronavirüs ona bulaşırsa tüm erkeklerin yüzü. <laughs> Bu da iyiymiş. Sıradaki. Covid-19.
Covid 61. Trabzon.
Ha, Trabzon koronavirüs.
Koronavirüs.
<laughs> İyiymiş.
Oy korona
Koronavirüs.
Oy korona
korona.
<laughs> Sen o dünya turuna.
korona çıktı dünya turunda. Hutbeden sonra hocanın oradan kayarak indiğini düşünsenize. Nereden?
Kaydırağa mı çıkmış o?
<laughs> Kaydıraktan. Oh çok iyiymiş.
<laughs> Kıbleye dönmüş.
<laughs> Ulan ya.
Ulan ya.
2020'de nasıl bir hayatınız olacağını düşünüyorsunuz? Bunu bir kağıda yazınız. Sen oku ya bir tane.
Yazınız mı? Noktayla bile kapatmış cümleyi.
Tamam.
Evet, 2020'de nasıl bir hayatınız olacağını düşünüyorsunuz? Bunu bir kağıda yazın. Cüzdanınızda dursun. Seneler geçtikçe açıp okuyun ve hayretle kapılın. Yani bu hayale kapılın demek istiyor. Daha sonra demiş ki şimdi o kağıdı yavaşça götünüze sokun.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Şimdi onlar düşünsün.
Oo. Sene 2021 sınav zamanı.
Harbi,
<laughs>
Ya şimdi söyleyebilirim.
harbi bir manyak bir şey.
Bunu da gelse gelse bir Türk öğrencinin aklına gelir zaten.
Aynen öyle.
Aynen valla.
Yabancıların aklı böyle şeylere çalışmaz.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Koronavirüs nedeniyle 2 aydır ziyaretçi almayan hayvanat bahçesinde stresten kurtulan pandalar çiftleşmeye başladı. Buraya kadar normal.
Normal.
O ordulu Firmino. <laughs> Fuhuş operasyonu yemiş gibi niye sansürlediniz ayıcıkları yazmış. Kesin bu ayıcıklar, bak ben sebebini söyleyeyim, bu ayıcıklar Çinli.
Harbiden niye sansürlendin?
O yüzden.
Gözleri çekik mi diyorsun?
Anlayan anladı. <laughs> Allah'ını seven defansa gel. Ha, bu da iyiymiş.
Ya gerçekten de defanslı var ama bu arada.
<laughs>
Kaleye yakınlar.
<laughs> Ulan ya.
Allah'ım ya.
Ulan karantinada neler yaptınız? <laughs> İyiymiş.
Şimdi bunun mantığı ne?
Ulan yapasım geldi.
Bu ne ya Allah, ben ilk defa görüyorum bir şey.
Hayır hani canını sıkılıyor ya virüs zaman, anladınız mı?
He.
O da hani evde vakit geçirememiş, böyle bir şey yapmış abi.
Oyun gibi bir şey yapmışlar.
İşerken hani mantıken, anladın mı?
Ha işerken benim aklıma büyük tuvalet geliyor.
Ya ulan ya. <laughs> Ha oldu, oturacak böyle vites attırı gibi götürüyor böyle.
Ben de ben bütün büyük <laughs>
Düşünsenize tam korona bitti derken Çinliler Covid-19 S Plus çıkartmışlar. <laughs> Bu da iyiymiş. Lan ya bu çok iyiymiş.
Bu var ya en gülüneceklerden bir tanesi ya.
Ay, bayağı iyiymiş. Bu arada birçok beğeniyoruz. Aha.
<laughs> Sinan Engin'i koymuşlar koronavirüs.
<laughs> İyiymiş.
Bu adam, bu da standart bir abimiz.
O da yan sanayisi antavirüs başka bir adam. Sinan Engin'e Sinan Engin'den daha çok benzeyen bir adam. <laughs> Ha, hantavirüs haberini duyan koronavirüs. Bu da çok iyi. Koronavirüs hantavirüs duyunca maske takıyor. Bayağı iyi bu.
Abi elini öpeyim abi falan yapıyor.
<laughs>
Koronavirüsüne yakalanırsam bütün kavgalı olduklarımla öpüp barışacağım.
Sen oku.
Hayatta küs kalmamak lazım. Merhaba canım ben iyiyim falan.
Şşş, temas yok. Temas yok. <laughs> Temas hop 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 temas yok.
<laughs> Ne yapacak ki bekliyorum böyle.
Bu neymiş?
Su doldururken yakalandım.
Bakalım.
Adalete teslim olma zamanı ihtiyar.
Ha bu dışarı çıkma yasağı olduğu zaman herhalde değil mi? Yaşlı bir amca.
Ama insan kıyamıyor böyle gördüğü zaman ya.
<laughs> Vay ya. Evet sen oku bunu abi.
Okullar daha uzun kapalı kalırsa bilim adamlarından önce veliler aşı bulacaklar diye.
Ha evdekiler aşı bulacak. Bu da iyiymiş.
Aynen. Anne baba falan aşı bulacaklarmış.
<laughs> Ciddi anlamda böyle giderse annem de cidden deliriyor böyle bazen. Cidden hani artık Bir salın bizi falan diyorlar yani. O yüzden mantıklı bir şeymiş. Evet, tüm günü boş boş evde geçirmek Rabbim herkese nasip et bu güzel aktiviteyi demiş. Tüm Türkiye'ye nasip etti canım Allah'ım demiş. Ha, önceden tweet atmış bakın 2019 Ocak ayında atmış bu tweet'i. Sonra <laughs> virüsten dolayı içeri girdiğimiz kimse dışarı çıkamadığından da böyle bir şey yapmış. Ama emin olun ki şu anda pişmandır. Ben cidden çok sıkıldım. Benim erzağım bitti arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Evde kal Samsun. Ha şey, sokağa çıkma yasağı vardı o zaman genelde bu da.
Game over.
21.03.2020'de demek ki bugün sokağa çıkma yasağı varmış. Sen git 4 milyar yıllık dünyada sezon finaline denk. <laughs> Bu çok iyiymiş lan.
<laughs>
<laughs> Bayağı iyiymiş bu.
Harbiden yani bunun daha sonrası var mıdır bilmiyorum.
Adamların
3350 tane retweet almış bu arada. Teşekkürler korona. Millet şimdi neyle silecek götünü?
<laughs>
<laughs> Peçete
Peçete de yanları.
peçete yok.
kalmamış. Ulan ya.
Allah'ın bir kulu peçete bırakmamış.
Allah başka dert vermesin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi sıradaki neymiş? Emzirme yoluyla geçiyor mu virüs demiş birisi. Diğeri de ona cevap olarak ya bebeklere etki etmiyor diye biliyorum demiş. Aa,
Neyi ben anlamadım.
Böyle bir şey yok.
aga be.
Ne?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak diyor ki şimdi birisi arkadaşına soruyor mesela.
Ortalık yıkılır.
Emzirme yoluyla geçiyor mu virüs diyor.
Ne?
Bu erkek arkadaş büyük ihtimal.
<clears throat>
Diğeri de ya erkek ya kız, orası fark etmiyor.
Diyor ki bebekleri etki etmiyor diye biliyorum. Yani şimdi bebekleri emziriyor diye anlıyor.
He.
O da diyor ki bebek değil. Yani bebekleri emzirtmiyormuş aslında.
Allah seni. Ben hiçbir şey demiyorum burada.
Devamlı.
Merve'lerden bahsediyor.
<laughs> Yüce Rabbim bütün tuşlara basıyor. Hani oyun geçmek için bütün tuşlara basarsın ya. Bu demiş.
Öyle bir şey yok ya.
Tefo ile finale doğru demiş bu arada. Oha oha.
O ne lan?
Çok iyi lan.
Nasıl iyi oğlum?
Malum maske fiyatları arttı. Ben de kendi maskemi kendim yaptım. Nasıl olmuş demiş.
Yaptığı aşamaları da göstermiş bu arada.
Neyden yapmış bunu ya? Onu anlamadım ben.
Sanırım ana parça iskeleti kurumuş. Gazeteden de tutkalla yapıştırıp boyamış.
Hayır, bir şey dikmiş bence bunu.
Hayır, bunda bir şey var.
Ama cidden hoşuma gitti, güzelmiş.
Oğlum ne hoşuna gitti? Karga burun gibi maske mi olur?
Bence komik, güzel yani.
O tamam güzel de adam sordu.
Komik de diyebilirsin de. Yani benim böyle bir maskem olsa dışarı bunu açamam, utanırım yani.
Ben çıkarım. <laughs> Ben çıkarım. Türkiye'ye gelen çekirgeler koronavirüsle karşılaşacak. Ha, evet, bir arada çekirge istilası vardı, doğru.
Bunu bir dakika ben okumak istiyorum.
Oo.
Oo, lan.
Kocişinin korona ne?
Evet.
Korona cişkosu.
Evet.
<laughs>
Damadın annesinden gelinine 5 neydi? Burma maske. <laughs> Beşi bir yerde maske. <laughs> İyiydi.
Böyle bir iyiymiş harbiden.
Koronavirüs için kişisel olarak bir önlem aldınız mı demiş. Cevap olarak ne demiş?
Markete kardeşimi gönderiyorum.
<laughs> İyiymiş. Kardeşim benim, bu çok iyiymiş.
Koronavirüs Esenler Otogar tuvaletine girsin bakayım. Diğer virüsler yaşatıyorum onu.
<laughs> Ay sen birader sen hayırdır?
<laughs> Birader sen hayırdır?
Bunu koydum ben.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Sen ne bakıyorsun?
Gerçekten Esenler Otogarı'na girdiyseniz bu yazının ne kadar doğru olduğuna hak vereceksiniz.
<laughs> Bir daha çıkamıyorsunuz. <laughs> iPhone X ile takas edilir. <laughs> Çok, çok az kullanılır.
<laughs>
<laughs> Bu çok iyiymiş lan.
Güzelmiş harbiden. Error.
Korkmayın, sadece TikTokçular alıp gideceğim.
Allah'ım amin ya Rabbi. <laughs> Muhammed abi.
Abi sen Çok çabuk tesirini gösterdi bu an. <laughs>
<laughs> Var Muhammed abi TikTokçu. Oo.
Ben bu dolmuşa bindim arkadaşlar. Bu şeyde dolmuşta da para da vermiyorsun.
Cidden mi?
Ciddi söylüyorum bak.
Çok iyiymiş lan.
Ücret niye almıyor ki onu anlamadım.
Bilmiyorum ki ben anlamadım.
Paralarda virüs var ya ondan herhalde. <laughs> Adam korkuyor demek. Ay sen büyüyünce virüs mü olacaksın?
<laughs>
Koronavirüs böyle olacaksa gelsin bana bulaşsın ya.
<laughs> Değil mi?
Valla koronavirüs böyle olsun var, ben buna bakarım da.
Ya sen gel beni öldür ya.
Beslerim ben bunu.
Aa bak bu çok iyi, bunu ben okumak istiyorum. Biri elma yedi diye dünyaya geldik. Biri yarasa yedi diye gidiyoruz AQ. Bir şeyler yemeyi bıraksak mı artık demiş. <laughs> Nasıl bir şeyler?
Çok doğru şey.
<laughs>
Ya yerim seni demiş. Birisi yarasa paylaşmış. Yarasa buradan cidden çok tatlı, benim de yesim geldi.
Bu gerçek yarasa mı oyuncak mı?
Gerçek yarasa bence.
Gerçek.
Böyle yarasa mı varmış?
Var tabi abi.
İşte bir de demiş lan hayır amına koyayım demiş. <laughs> Ha, ya, doğru.
Ha, yemeyin artık yeter. Tatlısını da yemeyin, kötüsünü de iyisin de.
<laughs> Ha, çok iyiymiş bu arada. Acayip iyiymiş yani.
Çok tatlıymış ya.
Geçemedim. Aa bitti arkadaşlar.
Bitti. Sona geldik.
Bitti.
O zaman son kez bir şarkımızdan söylemez miyiz? 1, 2, 3. Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Oy korona korona çıktım dünya turuna. Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Bize gelse ne yazar maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna.
Bize gelse ne yazar maske taktık buruna. Yuhuu!
Peki söyler misin bana maske nerede burnunda?
<laughs> Aa güzeldi.
Hani benim nerede senin nerede?
Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu bence. Ben eğlendim.
Yani şunu söyleyebilirim gerçekten Türkleri Türk yapacak paylaşımlar vardı içinde.
Oy korona. Aynen öyle.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım memnun kalmışsınızdır.
Her zaman. Her zaman.
Ekibimiz seni iyi karşıladı mı?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok büyük bir ekibiz ya.
Çok güzeldi. <laughs> Kamerada zaten bir ayrı şeydi.
Değil mi?
Çok çok zahmet oldu.
Kameramız çok iyi. Aynen.
Kameramız nasıl? Tripod. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Güldük, eğlendik. Tabii bunlar gülmemiz, eğlenmemiz bir yana.
Evet.
İnşallah virüsten kurtuluruz. İnşallah ülkemiz güzel yerlere gelir.
İnşallah. Her zaman dua ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Herkese.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın.